Ya geriden geliyor. Ne bu? E63 mü?
Hı hı.
Kaç tane model var bu? Ne kadar karışık bir Mercedes'in ya.
Sen Taycan alsana, Taycan.
Yok chat diyor alma onu diyor. Götünden siktirirsin diyor bir de.
Ne alaka amına koyayım?
Öyle diyor alınmaz diyor.
Yıla göre sıra alsana.
Siktirirsin.
Al al.
Eray şuna baksana bir. Bir tık pahalı ama.
Beyler bu 2020. Bu ne oğlum, bu motor gücü az değil mi bu arabaya ya? Ya sen iyisin ya, bir kendine gel ya.
Ya evet azmış.
Bir de hibrit. Benim araba da hibrit. Daha fazla abi o motor gücü olması lazım.
Eray aklıma baksana.
Mesela Hobbit 200 aldığım zaman ne yapacağım ben? Hobbit bana yaklaştığı zaman ne yapacağım ben? Bunun bir 500 olması lazım yani.
225 beygir alacağım, götünde dolaşacağım ben.
Eray sana en az 300.
Ya oğlum ben oğlum benim 9 milyon gibi bir bütçem yok amına koyayım ya.
Bu ne oğlum amına, kim attı bunu?
Bir şey mi? Ben.
Sat o Ethereum'ları ya.
Sat amına koyayım, Bitcoin yeterim.
Ya ben ne alacağım ya?
Alsam mı lan bunu acaba beyler?
Benim kafam karışıyor Eray ya.
Ya motoru gördün mü sen?
Motor 680 motor.
Emir Fikir almayacaksın kimseden.
Kanka.
Değil mi ya? Aracı var bir
Oğlum
Fikir, kanka ben yemin fikir ala ala şey diyorlar ben 100 bin 100 bin koy, ben 3 milyona doğru gidiyorum.
<laughs>
Oğlum bu uçak mı beyler? Ne iş bu?
680 motorunu al.
Oğlum Ares gibi işte. Ares'ler.
Kanka bu araba çok güzel harbiden ya. Sesime ne oluyor amına sesim?
<laughs>
Sesim bugün yine kötü ha, onu söyleyeyim. Dün bağırdım ya biraz. Aslında araba şey evi almayacaksın, araba alacaksın değil mi?
Aynen.
Ev alma araba al demişler.
Öyle mi demişler? Kim diyor ona amına koyayım?
Kim dedi ona amına koyayım?
Evin araban olsun nereye?
Ama arabanın rengini beğenmeyen var mı? Ben beğenmedim mesela. Bu Mercedes'in E kasası yani bu
He.
Değiştir ama.
modeline gitmemiş yani bu.
Değiştir ama.
Bu C60 oğlum bu. Beyler bu araba 10 milyon diyor. 10 milyon bende yok ya. Çıkar mı sizden? Benim arabayı 3 milyon satsak.
Bende de yok. 3 milyon mu?
6 milyon kalıyor geriye. 6 milyon, hadi 1 milyon da ben ekleyeyim. 4 milyon olsun. Geriye kalıyor 5 milyon.
Kriptoyu düşün.
Çok para abi, 5 milyon. Bir araba parası ya. 5 milyon nereden buluyorsun baba ya?
Emir. Eray seni geçmek için bak ne masraflar yapıyor biliyorsun değil mi?
Emir sen bu arada benim arabaya yaklaştın ama ben arabayı direkt değiştiririm söyleyeyim ha.
Kanka 225 beygir araba alsam değişir misin?
Oğlum ben geçen benim YouTube'da karşıma bir şey geldi. Doğan Kabak Elraenn'le bir tane video çekmişti. Bu araba neydi?
Evet.
Ha şu.
Bu mesela
Evet.
Dur. Bu araba ne kadar? Az siktir. Araba fiyatına bak.
Anı
Araba fiyatına bak. 20 milyon diyor.
Bu çok güzelmiş lan araba.
Bu nedir ya?
Neydi bizim yurt dışından baktığımız site? Bir moralimiz bozulsun hemen anlık kısa hemen.
Neydi lan harbi? Unuttum.
Neydi o site?
O ne la?
Kanka Almanların şu var. Yayın odasına.
Auto 24.
Cars mı? Otokars mı? Otokars mı? Öyle bir şeydi galiba.
Auto Scout.
Toplan.
Otoscout mu?
Bayağıdır yapmıyorduk bunu.
Ha, ekranda veremiyor ki nerede? <laughs>
Harbi anasını satayım.
Bu aratma diye bir şey yok mu burada hocam?
Bu neydi?
Eray bir şey diyeceğim.
He.
Sen sevmiyorsun biliyorum ama ben chatten yorum almak için chat'e at ya da yayın odasına attım. Şu arabaya bir bakar mısın? Sen sevmiyorsun bunu.
Bakmam.
O yüzden sen direkt başlama kötü kötü diye.
Bakmam.
Yok ya.
Attım bak, yayın odasına attım bak. Linki şimdi attım bana ne yok ya diyorum.
Oğlum nerede lan? S nerede amına? Bu hangi modeldi? S kaç?
Ben direkt şey modeli gördüm o yüzden Emir.
SL kaçtı?
225 beygir 1.6 motor bana.
<coughs>
Ben direkt şey arabayı sevmiyorum.
Ya.
SL 63 AMG.
Ya hater ya.
Değil mi? <clears throat> Evet. Kaç model bu? 2023.
Emir aşağıdaki sarı yazıya bak bir de.
Ne? Oğlum model olarak attım mal. Bu link ilana falan.
Eray. Almanya'da 127 bin euroymuş. Mesela 63 AMG.
Ananı sikeyim. 12 milyon ne lan?
Ya niye böyle ya?
13. İki tane devleti harbi ha. Bu harbi kötü oldu bak. Yine bu moral bozmaya başladı beyler ha. Biz de bak bilerek yapıyormuştu gibi artık ha. Ama yani sadece bir fiyat değerlendirmesi yapmak istedik yine klasik her zaman olduğu gibi.
Eray.
Bu nedir abi?
128 bin euro dedim bak.
Ne 128?
Yani 200 bin euroya bakıyorum da Almanya'da 128 bin euro bu araç.
Yüzdü.
Mesela 63 AMG.
Çok zor, çok güçlüdür Lord. <laughs> Ya mesela yani devletimiz 12 milyon alıp ne yapıyor mesela? Bir şey söyleyeceğim. Şimdi devletimiz tam olarak aldığı vergileri ne harcadığını belirtmesi lazım değil mi? Bunu bir duyuru
Belli onlar. Hani
mesela araba vergileri nereye gidiyor?
%13 şey vergisi, %20 nokta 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 yere kurumuna. Öyle öyle.
Hayır, araba vergileri
Ne diyorsun abi? Ne anlattın amına koyayım?
Hayır.
nereye gidiyor hocam?
Belli onların aslında nereye gittiği.
Tamam, belli olan hani sözde belli olan yerlerin neresi yani mesela?
Yazsan çıkar.
PDF 10 saat sürecek amına koyayım sonra.
2022 yılı bütçe geliri ne kadarmış biliyor musun?
Ne kadar?
1 katrilyon 430 milyar 41 milyon 337 bin TL.
Trilyon ne oluyor ya?
Galiba katrilyon değil mi milyardan sonra? Kaç? Trilyon pardon, trilyon.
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 Vay amına koyayım.
Çok sıfır vardı. <laughs> Kafam karıştı. 2024 neymiş biliyor musun? Bütçe geliri.
Neymiş?
1 trilyon 881 milyar 392 milyon 157 bin TL.
Ulan şunu küsuratını verseler bir kişi sevindirseler var ya.
Değil mi? 1 milyar 392.
He 1 milyar.
Küsurat işte.
Ben ne yazdı Adil, oku bakalım.
Biri şey yazdı. PS'ye gidecek, Osimhen'i alacaklar yazdı.
<laughs> Ya Adil yine yakaladı.
Kanka. Ya of.
Ne oldu oğlum ya, güldüm amına koyayım, yakaladın yine Adil'im. Ya yine nokta atışı attın ya, oradan yakaladın hani ben de ona güldüm yani.
Sadece gelir vergisinden 587 milyar TL almışlar.
O zaman ben bu sene vermiyorum sayın yetkililer. Zaten alıyor musunuz ya? Allah Allah. Bu hafta bu sene de benden almayı verin amına koyayım. Ne olmuş ya? Yanlış mıyım sayın yetkililer yani?
Bu dahilde alınan mal ve hizmet vergileri bizim şey değil mi? Bir şey alırken ödediğimiz vergi.
Galiba bilmiyorum.
Sadece ondan da 722 milyar TL kazanılmış.
Bu Emir Mangala ne yaptı?
Vay be. Oğlum ülke zenginmiş.
Heh. Geldi abi yine Emir'in araba. Peugeot. Geldi abi yine.
Alo.
Heh. Anlat hadi buyur anlat. Buradaki insanlara Peugeot'u niye sevdiğini anlat buyur.
Yo, hoşuma gitti sadece o yüzden attım. <clears throat> Ne bileyim 1.6 motor 225 beygir falan görünüşü değildi.
He.
Ama çok karışım ya. 320'yi yok mu kanka?
Kaç o?
Temize bir tane 320'yi bulsanıza bana.
Şimdi arabadan anlayan insanlar Peugeot'un neden alınmaması gerektiğini anlatabilir mi Emir'e?
Kanka ben Eray'a soruyorum. Eray alma diyor. Niye diyorum? Nesi kötü diyorum? Alma diyor. Kötü. Hayır. Kötü deme sebebi yok. Kötü demek için diyor sadece.
Ha görürüz. Okey tamam.
Sebep sun diyorum. Bir kere daha sebep sunmadı bana.
Tamam okey abi.
Motor sıkıntılı yazıyorlar.
Sen bunun yerine gidip TOG da alabilirdin ama onu söyleyeyim sana yani.
Ney?
TOG da alabilirdin yani bunun yerine.
Hiç. Eray chat'e link attım baksana.
Tamam sen de TOG alabilirdin. 3,5 milyon Audi'ye vermek yerine TOG alsaydın.
Aa, atamıyorum.
3,5 milyona TOG olsaydı TOG alırdım. 1 milyon 600 param olsaydı TOG alırdım.
Furkan atsana şunu chat'e.
Ya orası değil.
Bir de ben yani kendim Audi aldıysam devletime de bir tane araba almak istedim.
Ya benim de 1 milyon 600'üm yok. Daha fazlam var belki. Ya da daha azım var.
Audi aldım o yüzden.
Tamam ben de öyle yapacağım işte.
Hayır. Sen devletimize bir tane araba alamıyorsun ki bunun vergisiyle.
Ya.
Nereden biliyorsun alamadığımı? İkinci el bir tane alırım.
Ya ikinci... Tamam okey. Ağır hasarlı mı? Emir bu araba ağır hasarlıymış.
Lan yok, model olarak attım bunu. İlanı değil.
Oo. Oo. Ben bu aralar hangi araba yükseliyorum biliyor musunuz?
Ne?
Volvo'nun dur arkadaş yazdı.
XC90 mı?
He. Oğlum
Yemin ederim tank gibi araba.
Volvo bana böyle biraz boomer işi geliyordu, tamam mı?
Ben yemek yiyip geleyim de.
Ben bir de Volvo'ları şey ucuz zannediyordum. Oğlum Volvo'lar pahalıymış.
Volvo ucuz değil oğlum.
Ben bilmiyordum ki amına koyayım.
Volvo niye ucuz olsun oğlum?
Bundan mı alsam ya? Emir'e falan mesela gelsem vursam bana bir şey olmaz değil mi?
Olmaz olmaz.
Önün gider.
<laughs> Yok kanka işte.
Yavaş vursan bir şey olmaz ama biraz hızlı git. Belki hasar alır.
Önün gider kanka.
Ya Volvo'da bende şey var bu. Amına koyayım. Terörist arabaları var diye bu chat bu. Hatırladınız mı onları?
Toyota Hilux.
<laughs>
Ya kafam oraya gidiyor amına koyayım otomatik olarak. Ondan mı acaba bir ön yargım var ya benim bu arabaya? Hatırladınız değil mi onları? Ya bir tane video vardı amına koyayım. Neredeydi? Irak'ta mıydı? Bir yerde miydi? Adam tarıyor tık tık tık. Hatırladınız mı o videoyu? Aklıma o geldi yine ya.
Kanka o Toyota Volvo ile ne alakası var amına koyayım?
Toyota mı o? Benim kafa gitti kanka. Ben onu Volvo olarak hatırlıyormuşum ha. O arabanın modeli ne peki? Kafe. Sen biliyor musun?
Nasıl yani modeli ne derken?
Hangi model olarak geçiyor yani o?
Hilux, Hilux, Hilux.
Sen niye bu kadar hakimsin buna?
Çok araba baktım bu ara.
Toyota Hilux'a bakmazsın yani diye düşünüyorum. Ona da mı baktın?
Yani gözüm çarptı.
Hangi modeller oluyor bunlar?
Ne bileyim hepsini kullanıyorlar. Model bakmıyorlardır bence.
Ve Irak'ta nereye bir...
Hadi ya baba aman.
<laughs> Zara söyleyemedik kelime.
Salak mısın oğlum sen ya? Mal mısın amına koyayım? Deli misin lan sen?
Yo.
Eray.
Oğlum şu sakızı çiğnemesene kardeşim bak.
Yayın odasına bir resim attım. Onu açsana bir.
Bakayım.
Ben bu arada sakıza sardım. Özür dilerim.
Tamam şapırdatma gülüm. Yapma. Vergi gelirleri.
Lan oğlum bu PDF resim attım direkt.
Tamam bunu geldi yani bana.
Yo altta şey yayın odası 2'ye başka bir şey attım bak.
Gelir ve kazanç üzerinden alınan vergiler. Allah Allah.
Kanka aşağıda şans oyunları vergisi var, oraya baksana bir.
Nerede lan o?
Biraz daha aşağı gel.
Kolalı gazozlar ne ya?
Bak buralarda. Aa, şans oyunları vergisi.
6 milyar. Değil mi? 6 milyar bu. Milyon değil.
Evet 6 milyar.
Lan
Abi 6 milyar iyiymiş ha.
o ne?
Yani yuvarla 7 milyar. Bu sene de 9 milyar. Güzel. Aslında kapı var gibi ya. Deneseler mi?
Gümrük vergisi vergileri 37 milyar diyor. Şu an 48 milyar.
Tabii 2025'te bakmak lazım. Bu gümrük yasası vesaire falan değişti ya. Sene ortasında.
Gemi ve liman harçları 63 milyon mu? Ben burada bir bokluk olduğunu düşünüyorum. Gemi ve liman harçları nasıl 63 milyon?
Ucuz çünkü.
Nasıl ucuz? Gemicilerle ben bir ara konuştum, gemici tayfayla. Vergiler çok fazla diyor.
O değil. Gemi liman harcı o değil.
Bunlar şeydir, özel değil mi bunlar?
Hayır, o ticaret gemilerinin harçlarıdır o.
Öyle mi?
Şey değil yani.
Gemici tayfa sikmiş o zaman beni biraz.
O değil Eray.
Kaldırılan vergi artıkları. O ne demek ya?
Bilmiyorum.
Adil'in bilgileri hiç güven vermedi.
Yani bunlar bizim ülkemizin 2024 yılında alınmasını düşündükleri vergiler mi yoksa alınan vergiler mi bunlar?
Oğlum benim çalıştığım yer onunla alakalı.
Yani 2024 sonuna şeymiş bunlar. Tahminmiş. 2023, 2022 bunlar gerçek veri.
Anladım. Spor Toto pay gelirleri 2 milyar. Aman. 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 Kim vardı? Testo Taylan vardı.